Ben ürünümü üst sıralara taşımak için uygulayabileceğim en etkili yöntem ve en hızlı sonuçlandıran.
Bunlarla alakalı olarak şöyle söyleyeyim. Ee, daha da ilerleyen süreçte tabii reklamda özellikle birkaç tane şey detaya gireceğim burada. Ee, ama biz her şeyi tamamlamış olan bir e, mağazada e, brand analitik raporlarına bakıyoruz. Yani bunu çoğu kişinin e, atladığı bir nokta, öyle söyleyeyim. Brand analitik raporlarına bakarak buradaki mağazanın, markalı mağazanın, ha şunu da ekleyeyim bu arada. E, evet, markasız şekilde satış yapan birçok satıcı var. Çok iyi satış yapan satıcılar da var. Hatta bizim şu an iyi dediğimiz satıcılar arasında markasız şekilde satan da var. Ancak sizin üst sıralara veyahut e, işte Burak Bey'in sorduğu gibi daha hızlı veya ilerleyen süreçte grafiğimin üstlere doğru çıkmasını sağlayan bir durumu yaşayabilmeniz için de e, tabii ki markanızın sizi var olması lazım ki ileride brand story dediğimiz marka hikayeleriyle biraz daha görünürlüğü arttırabilin veya premium A plus content'le. Burada bunun detayına şu an çok girmek istemiyorum. Çünkü biraz da detaylandıracağız burayı. İki, birkaç tane reklam stratejisi var. Ee, sadece otomatik ve manuelin harici. Bu reklam stratejileriyle beraber premium A plus content'lerle özellikle ilerliyoruz biz. Ve brand tarafında e, raporlarda bazı anahtar kelimeleri çıkarıyoruz. Bizim müşterilerimiz hangi anahtar kelimelerle bize gelmiş ve hangi anahtar kelimelerle bizim satış tarafına dönmüşüz. Bu tarz analizleri yapıyoruz. E, ve bu tarz analizleri yaptıktan sonra da buna göre revizeler e, devam ettiriyoruz genelde. Sonrası açık konuşmak gerekirse şu an çok büyük satış yapan birkaç tane tanıdığım kişi var. Sadece operasyonunu en hızlı, en doğru şekilde ilerletiyor. Artık müşteriyle birebir teması arttırıyor. Öyle söyleyeyim. Yani bu da bir e, onların hep tecrübesinden aldığım bir nokta. Bizim de yaşadığımız bir şey. Artık paketlerini daha iyi dizayn ediyorlar. İşte daha hasarsız, daha güzel ürün gönderiyor. Ürünün yanında beraber gönderdikleri belki hediyeler ve e, ekstra promosyonlar değişiyor. Ve tamamıyla artık müşteri memnuniyetine bağlı olaraktan yorum ve rating alma tarafına hamle yapıyorlar. Çünkü artık burası ne kadar güçlenirse oradaki varlığınız tamamıyla oturmuş oluyor.